Arkadaşlar merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Mart ayının 30'u için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle beraber nice güzel bayramlarınız olsun. Evet. Şimdi burada öncelikle enerjin yüksek olacak. Fakat seni huzursuz eden biraz çevre etkileri var. Ya da işte senin kendi belki sıkıntın değil de başkalarından sebep üzüldüğün konuların olabilirmiş arkadaşım. Enerjin biraz dağınık çıkmış. Hani böyle biraz çevresel etkiler olarak görünüyor. Biraz buruk olabilirsin. Hani böyle bir incinmiş bir yapın var. Hassas bir dönemden geçiyorsun. Şimdi devam edelim. Bir işini askıya almışsın sanki sen. Hani biraz böyle bekletecek gibisin. Başka bir süre sonra emin adımla bu işe tekrardan ilerleyeceksin sanki arkadaşım. Sen hangi işini engellediysen sonrasında tamamlama yaşayacaksın. Bekletiyorsun yani şu sıra. Sevdiğinle aranda yol mesafesi de olabilir bak. Eğer varsa da sana gelmek istiyor ya da işte seninle alakalı bir düşüncesi var, kafasına koymuş görünüyor. Yol mesafeniz varsa. Ama yol mesafesi yoksa da sevdiğin insan bir yolculuk yapabilir işinden sebep ya da işte belki bayram nedeniyle dolayı bir yere gitme ihtimali olabilir. Senin de olabilir bak. Belki bu yol seninle alakalı da çıkmış olabilir. Güzel bu yollar, ferah bu yollar. Bak burada bir deve var. Devenin iki bacağı böyle oturur halde. Ama arka bacakları da böyle ayaklanmış. Hani ayağa kalkmaya çalışıyor gibi. Bir kısmetin sana geliyor ama şu an kısmetinin az bir zamanı var gibi. Biraz zamana yayılmış bu durum ama sen çok sevineceksin. Bu neyse olmasını istediğin bir durumla alakalı güzel bir sonuç var. Bu iş olarak da hissettim, bir para olarak da hissettim ama biraz zamanı var. Ondan sonra sana bu gelecekmiş yani. Bu bir miraslık bir konu da olabilir arkadaşım. Çünkü devenin iki ayağı kalkmaya çalışıyor. İkisi böyle kıvrık. Hani az bir zaman kalmış. Sonuç alacaksın ve hakkın olan bir şey de sana geliyor olabilir. Eğer miraslık bir durumun varsa. Evet arkadaşlar.
Senin ayrıldığın kişi şu an çok zor durumda gözüküyor. Bu kişinin biraz maddi sorunları var ya da ailesel konuları var. Kendi yaşadığı alanda biraz keyfi bozuk gibi. Sağlık sorunları da yaşanıyor olabilir ama bakım diyor ki toparlanıyor. Demek ki bir para kaybı da yaşamış, bir ailesel sorun da yaşamış. Aranızda da sanki bir mesafe var ya da işte soğukluk var. Ya tam istediğin gibi şu sıralar görüşemedin ya da küslük olmuş. Bakım diyor ki bu kişi zor günler geçirmiş, biraz bunlarla uğraşmış ve seni de çok özlemiş. Bana burada kendini böyle gösteriyor. Bir şeyleri telafi edecek, bahaneyle seni arayabilir, sana yazabilir. Belki bu bayramı neden görebilir. Bir şeyler yapacak yani, bir kurnazlığı da var. Ama seni seviyor. Bunu da söyleyeyim sana. Ne şekilde olursan ol. Yani belki de ikinci baharını yaşıyorsun. Evlendin, ayrıldın, birisine kapıldın ya da bekarsın. Aklındaki kişi artık ne koşulda tanıştıysan şu sıralar bu insan sana odaklı gözüküyor. Daha da odaklanacak ve muhabbet isteyecek seninle. Devam edelim. Para konusunda biraz sıkıntıdasın. Daha böyle bolluk istiyorsun. Yani çoluğun çocuğun için olabilir, sevdiklerin için olabilir. Biraz böyle bir burukluğun da var bu yönden. Hani yapamadıkların, belki yapmak isteyip yapamadıkların, içinden çok şey geçirip alamadıkların da olmuş olabilir. Ama bakın diyor ki öyle bir bolluğa gireceksin ki, öyle bir şey olacak ki rahat ol. Belki alacağın para vardı, alamadın, bir şeyleri geciktirdin. Ama telafi edeceksin demek istiyor sevdiklerinle alakalı. Bu bayramdan sonrası için çok yoğun bir süreç seni bekliyor arkadaşım. Para konuları çok güzel olacak. Bakımımız günlük ama yakın süreci de gösterir biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Yakın bir süreçte rahatlayacaksın. Endişe etme diyor bakım. İşinde gücünde bir sıkıntın varsa bunu çözeceksin. Şu an kafanda bir takıntılar var gibi, biraz keyfin yok gibi ama düzelecek gözüküyor. Bir de bir başarı elde edeceksin sen. Bu önümüzdeki ilerleyen günlerde işe başladığın zamanlarda sanki sen kendini göstereceksin. Ya bir kariyerde yükselme uzun zamandan beri yaşıyorsan burada bir sevinç yaşayacaksın. Ya da seninle alakalı güzel bir şeyler duyacaksın olumlu anlamda. Yeni işe girenlerde bir alışma süreci olacakmış. Ya da yeni işe gireceksin, heyecanlısın arkadaşım. Böyle bir iş konularında da sürpriz gelişmeler var. Destek alacaksın. Ya da birisi senin işe girmene sebep olacak. Belki bir başvuru yaptın, sonuç alacaksın. Güzel durumlar var arkadaşım. Enerjini güzel tut.
Senden haber bekleyen, senden adım bekleyen de küs olduğun birisi var. Bu ailenden olabilir arkadaşım. Belki bayram diye bekliyor. Belki özlemiş bekliyor. Bence hepsi var içinde. Ama bir taraftan da egosu var. Yani senden bekliyor. Ya büyüğün bu insan bir takım bir şeyler sebep olmuş. Çoktan beri belki küstün. Belki birileri yüzünden tartıştın. Belki çıkar mevzuları. Bir şeyler olmuş ama pişman gibi. Ailesel bir durum gibi gözüktü bu. Senden adım bekliyor ya da sen adım atmak istiyorsun ya da sen de aynı duygular içerisindesin. Bir takım karşılıklı bir şeyler var. Ama gurur da var. Evet arkadaşlar, dişinde bir problemin olabilir. Dişle alakalı. Bir de mide yanmaların, mide ağrıların olabilir arkadaşım. Kalabalık ortamlara gireceksin. Bu bayramdan sebep olabilir. Bazen de mecburiyetten böyle kalabalığa gireceksin. Girmek istemesen de gireceksin arkadaşım. Biraz enerjini düşüren bir şeyler olabilir. Kıskançlıktan birileri seni kıskanabilir. Ama bunlar sana kendini kötü hissettirmesin. Çünkü daha iyi hissetmelisin. Çok göze geliyorsun. Gözde birisisin. Auran yüksek yani senin. O yüzden kıskanılırsın zaten arkadaşım. Bu aileden olur, akraba çevrenden olur, arkadaş çevrenden görürsün. Hani görürsün yani. Etrafında böyle birileri muhakkak vardır. Çünkü auran yüksek senin. Hiçbir şey dert etme. İkilem yapıyorsun şu sıra para konularında ya da iş konularında. İkilem yapıyorsun, sıkıntıdasın. Düşünüp de gününü kötü etme arkadaşım. İzin gününü kullan, değerlendir, biraz dinlenmeye çalış. Yorgun çıkmışsın. Tamam, birkaç günün telaşlı geçecek gelenden gidenden ama sonrasında rahatlayacaksın. Dinlenmeye çalış. Bazılarınızda da sağlık sorunlarını görüyorum. Üşütme, ateşlenme sorunları, baş ağrıları, vücut ağrıları, grip, nezle gibi alerji sorunlarınız var bir de. Bundan sebep kendinizi biraz kötü hissedebilirsiniz. Devam edelim. Ama ne olursa olsun ayaktasın. Ne olursa olsun güçlü durmaya çalışıyorsun ve güçlüsün. Bak kıskanan insanlara bak, kem gözlere bak. Arkadaşım çok nazar var. Duanı eksik etme. Nazar duanı oku. Kalabalık içerisine öyle gir. Bak burada bir paraya üzülmüşsün sen. Bir para elinden çıkmış ama bu para yakın bir süreçte sana geri geliyor. Ve bir neyi satıyorsun sen? Bir şey satıyorsun. Bir malı da satmak isteyebilirsin ya da değerli bir eşyanı da satmak isteyebilirsin. Hani sıkışmış olabilirsin. Belki sonra yerine koymak adına. Ama bir malını mülkünü satacaksan belki böyle işle uğraşıyorsun ya da elinden çıkartıp daha iyisini almak isteyeceksin. Yakın bir süreçte olacak bu.
Bir de benim malım satılmıyor diyorsan, uzun süreden beri ben bunu bekliyorum diyorsan da yine yakını hissettim. Demek ki artık doğru zaman geldi. Kısmetin kapalı değil de bazılarınızın çok yavaş ilerliyor bazı işleri. Mesela satılacak malın satılmıyordur. Bir yeri kiraya vermek istiyorsundur. Belki veremiyorsundur. Hani hep bir sorun, hep bir sıkıntı çıkıyordur belki, ondan diyorum. Ama işin gücün yolunda gidecek arkadaşım. İşsizsen de işe gireceksin ama yeter ki çalışkan ol, istekli ol. Sen istemezsen, tembellik enerjisinde olursan iş sana gelmez. Bir şeyler yapman lazım, karşılık göresin. Evet. Tasarruflu harcayacaksın sanki paranı. Biraz idare ederek kullanacaksın. Çünkü öncesinde paran gitmiş olabilir. Belki hesapta olmayan bir yerlere para ödeme yaptın. Parça parça da para alıyorsan çalıştığın yerden arkadaşın değişim istiyorsun. Bu değişim yakında olur mu? Olur. Ama kendini garantiye almadan işinden falan olma. Geçici de olsa çalışmaya çalış. Ama iş sorunların var. Biraz buralarda rahatlayacaksın. Yani senin istediğin bir kapı sana açılacak. Biraz daha sabırlı ol. Ama büyük bir işe de adım atmak üzeresin. Belki kendi işini kuruyorsun. Belki zincirleme iş kuruyorsun. Bir şeyler var burada hissediyorum. Güzel olacak, sonuçlanacak. Ve yurt dışı bağlantıların varsa da burada da bir para sevincin olacak. Şehir dışı bağlantın olur, yurt dışı ama bir yerlere git gel yapacaksın. Bir de yol yapacaksın bununla alakalı. Ben güzel gördüm. Her şey çok güzel olsun inşallah diyorum arkadaşlar. Maddi yönden, sağlık yönünden her şey en iyisini hak ediyorsunuz. Çünkü çok zorluk çektiğinizi görüyorum ben bakımda. Zorda olanlarınız var. Ama bir taraftan da kolaylıklar da gelecek. Dualarınızı eksik etmeyin. Enerjinizi biraz güzel tutun. Çok böyle olumsuz şeyler düşünürseniz hep bunları yaşarsınız. Bunu sakın unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir bayram geçirmenizi tekrardan temenni ediyorum. Tadını çıkarın arkadaşlar. Her şeyin tadını çıkarın. Kafanızda ne sorun ne sıkıntı varsa akışa bırakın biraz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Belki birkaç gün tam istediğim şekilde video çekemeyebilirim ortamlarımdan dolayı. Ama yine de sizlerle olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atarsanız desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçi bekliyorum sevenlerimi. Orada da görmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.